Değerli kıymetli yurttaşlarım, kıymetli canlarım, bırak dursalar da olur, sıkıntı değil. Mekanı hak katında kaim olsun. Makamı sevenlerin gönlünde daim olsun. Hak cümlemizi gençlikte göçmekten, yaşlılıkta kimsesizlikten, çaresizlikten, kırkların, Kerbela şehitlerinin aşkına. 80 bin Rum erenleri, 90 bin Horasan pirleri, 100 bin gayip erenlerin hüsnü
Önce tutalım. Sakin, sakin.
yürütmek üzere buradayız. Toplanmış bulunmaktayız. Ailesi konuştu ve tüm aile
Engel var orada. Niye duruyor? Direkt.